Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunun ismini unuttum. <laughs> Blox Fruit oynuyoruz. Evet, neden böyle kasıldığıma bakmayın daha çok. Çünkü bir zamanlar video çekmeye zaten. Zaten aboneliklerden Çağlar Oyunda kanalını görmüşsünüzdür. En son videom 6 ay falan öncedir. Video çekmeye çalışırken. Bugün yanımda Rüzgar var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Robot olduğuma bakmayın. Sadece taklit yapıyorum.
Anladım canım. Şimdi bana Rüzgar oyunu öğretmeye çalışırken birazcık kasıldık. Yani seviye filan. İstatiklerden. <laughs>
İstatistik onlar. Doğru öldürürüm bak.
Ve birazcık bir şeyler aldık. Tamamdır, tamam. İnşallah geri burada doğarım.
Yine öldürürüm.
Tamam, geri burada doğdum ha.
Yine öldürürüm.
Yapma. Doğru dürüst şurada bir oyun oynuyoruz. Evet, şimdi bana Rüzgar öğrettiğine göre şu yandaki yeşil düğmeye basıyormuşuz. Soldaki. Bastım ve parça diyorum. Ha, burada gibi zaten. Basıyorum. Lütfen bir görev seçin.
Kaç seviyorsun arkadaşım?
Level 53. Seviye 53.
O zaman Buggy alabilirsin.
Bobby mi?
Hı hı, Bobby, Bobby.
Serseri. Buggy mi? Ama Baba 55 seviye ama 55 seviye gösteriyor. Ben de. Ben 53'üm.
O zaman O zaman almayacağım.
Bence var ya. Bence ben serserileri alayım. Sen biraz canını azalt.
Ben de.
Azalttıktan sonra da
Öldür.
aynen ben öldüreyim.
<laughs> Ben serserileri iki vuruşta yok edebiliyorum arkadaşlar.
<laughs>
Üç vuruşta yok edebiliyorum yani.
Evet, kendisi neredeyse oyunun yarısını neredeyse oyunu bitirdi.
Ha, yarısı değil, abartma kardeşim. Biz daha birinci denizdeyiz.
Yarısını bitirmedi.
Daha çeyreğindeyiz kardeşim.
Bana biraz toplasana. Allah'ım, şurayı kapatmış.
Toplarken biraz öldürmüş olabilirim.
Ya hepsini öldürüyor ya. Bana da biraz bırak. Zaten çok zor öldürüyorum.
Moji. Hop.
Şu an bence önceki ateş büyüsü neyse. Burada sizler nasılsınız? İlk videom olduğu için biraz şaşkınım. O açıma bir şey demeyin. <laughs> Şuradaki caps lock'u açacak.
Hadi gel.
Şak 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 şak.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Geldim. Şuna da geberteceğim.
Roket meyven var sanırım. Yok, evet.
Yok, biraz bana getir, biraz bana getir. Öldürmedim, yeniden öldüreceğim. Yeniden öldür. Bana tek attı.
Ya bu Çağlar yeter artık. Ölme.
Bir şey söyleyeceğim. Biz hakikaten ne yapacağız?
Sana ne yapacağız söyleyeyim mi?
Video çektiğimi unuttum. <laughs> Neyse.
Bir şey, bende roket büyüsü yok ki.
Büyüsü mü?
Ha işte. Bende yok işte meyvesi ha.
Ha, sende ilkbahar meyvesi var. Yok, sonbahar.
Gebertebildim biraz. Bekle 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 bekle, gebertme gebertme, sakın gebertme.
Tek vuruşla gebertirim ha.
Geberttim. Artık seni de kılıçla gebertirim.
Bir tanesi daha.
Geberdin vay canım. Güzel. Bu 25 seviyesi falan istiyor galiba.
Ben bak Çağlar bekle.
Hı.
Sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Ne?
Ciu ciu.
Ne göstereceğim?
Bekle, önce seni öldürmem lazım, özür dilerim.
Geri geldim Allah aşkına.
<laughs> Özür dilerim. Canım istiyordu.
Bana bak, video çekiyoruz. Burada acaba hedefimiz
Video çekmem.
Allah geri sürüşü yaptım. Hedefimiz tabii ki de eğlendirmek, eğlence. Zaten bu oyunun kanalı oyun eğlence ne? Artık kanal ismini unuttum. Yeni kurduğum için. Gel gel, 5 tane daha öldüreceğiz, yanıma gel.
Elimde çok otistik şeylerle saldırı yapabiliyorum.
Ben sadece 3 tane şey kullanabiliyormuşum. Çantamı nasıl geliştireceğim itemlerden?
Geliştiremiyorsun.
Yani baksana ama. Şuna bak. Onun için yok.
O kadar eşya aldım.
Satabiliyor muyum? Benim canım. Gelsene buraya. Şey geberteceğiz.
Bobby. Sen neredesin? Göremiyorum. Bak benim elimdeki şeyle ıskalatabiliyorsunuz. Şaka şaka ıskalatamıyorsunuz.
Vur vur.
Tek atayım.
Ya geberttin ya lütfen.
Tamam. Biu! Elimde bak bu olunca ölümsüz oluyorum. Çağlar beni öldüremiyor.
Aynen aynen. Tamam zaten sen ölümsüz bir gibisin.
Aldım elime.
Hemen şöyle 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 yapıyoruz. Sen benim boks torbam olduğundan. Boks torbam olduğundan tabii. Onun için şimdi rüzgarın yeniden dibinden koşuyoruz. Yine şunu kapatmayı unutmuşum. Zaten şu kılıç da çok az kaldığı için yanlışa kullandım ya.
Şimi şimi ya, şimi şimi şimi. Şimi şimi ya, şimi şimi şimi.
Neredesin lan, gelsene buraya.
Ya. Öldür şunu da.
Güzel. Level 54 mü oldum? Aa, level 54 olmuşum. Güzel ve stickler 3 tane. Hangisini basayım sence? Blocks meyvesi mi? Silah mı? Kılıç mı? Savunma mı?
Tornado.
Hayır hayır, istatiklerim var. İstatistikler işte, istatistikler.
Can.
Can basayım.
Can.
Güzel, artık canım 360.
Görüşürüz canım.
Niye gidiyor?
Ben çeşme şehrime giderim. Orada da bir güzel kasılırım.
Şimdi ben onu nasıl keseceğim? İki tane kalmıştı zaten.
Galley kaptanı öldürelim biraz. Biri seni öldürürse beni çağırabilirsin.
Ölüyorum.
Kim öldürdü?
Brute beni geberteceklerse.
Tamam, o gebertebilir. NPC dışındaki canlı ve şahıslar öldürürse öldürürse.
Aa işte yine geldi bir tane NPC. Canımın içi.
NPC misin sen?
Kaçma. Gel lan buraya. Tamam, birini geberttim. Hadi tornadoyu açacağım. Sen bana o güç mü kullan? Al rüzgar sana. Canım çok az.
Sana bir şey soracağım. 25.000 para biriktirince bana söyle.
23 benim zaten param var.
100 seviye olunca o zaman benim sahip olduğum şahıs
<gasps> Ünlem geldi, ne yapacağım?
Ünlem mi geldi?
He, görevlerden ünlem geldi, ne yapayım? Ayrıca 6 tane istatistiklerim var.
Artık Bobby'yi öldürebilirsin. İstatistikleri de full savunmaya ver.
Evet, zaten ona verdim. Şu an ünlem geldi, ne yapacağım? Ünlemli şey geldi.
Artık Bobby'yi öldürebiliyorsun demek bu.
Tamam. Şimdi Bobby derken zaten Bobby'yi öldürmüyor muydum?
Bobby'yi öldüreceksin artık. Tabii onun asıl adı Buggy ama zaten onun da değil.
Bobby, aynen Bobby.
Dodge attım sana da bir güzel. Benim kasıldığım alanlarda bu şahısımıza tek atayım.
Güzel. Burada arkadaşlar biz oyundan önce biraz kod bulduk.
Adam kişiler var.
1 saat 23 dakika 2x seviyem var.
Benim de 2 saat 1 dakika 2x seviyem var.
Nerede bu defa? Bobby nerede biliyor musun?
Bobby mi?
Hı.
Bobby.
Ya 27 bin param var, ne yapayım?
Seni bir yere götüreceğim ama istemiyorum.
20.
Sen full para kas.
Tamam. Şu an Bobby nerede Bobby? Bobby'nin nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bobby buldum. Level 15 boss.
Level 15 mi 55 mi?
Level 55.
Dur. Böyle adam.
Gelme.
Böyle adam ederim seni.
Allah'ım bu çok uzun sürecek.
Dodge'layalım da şu adamı.
Keşke cam bassaymışım.
Piu piu. Barrage of the Light. Son iki adamım kaldı öldürmelik. Bam yapacağız. Sonra bam yapacağız. Bam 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 diye dalacağız. Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Bir yandan canıma bakıyorum, bir yandan da ölmemeye çalışıyorum.
Piu piu.
Öleceğim. Öldüm.
Öl.
Level 55 boss'ta bana yardım eder misin?
Edemem.
Neden?
Çünkü kapışmanın ortasındayım.
Geldim canım, geldim. Gel aynı yanında canım.
20.452 param var. 673 seviyeyim. Tamam, birazdan o adamı öldürürüm.
Bunun kılıcı çok vuruyor.
Hangi kılıç?
Boss'un kılıcı.
Hangi boss'un kılıcı? Ha, anladım.
Ve çok...
Olmayan boss'un kılıcı. Yok, Babil boss'unun kılıcı. Boss'un boss'unun kılıcı. Anladım, Kamehameha kılıcı. Çok anladım. Çok iyi anladım. Çok iyi. Ne? V2 mi? Adamda V2 light var be. Bende V1 be.
Hayır! Yine tek attım. Aa! Bu level 55 boss'unu öldürmeden videoyu kapatmıyorum ha.
Zaten de oho çok sürecek video. Aa.
Sürecektir mi?
Hı?
Selam boss abi, neredesin boss abi? Seni öldürmeye geldim boss abi.
Boss enişte diyeceğim.
Boss abi seni kılıçla gebertmek istiyorum ama şu 25 mi istiyor? Ne istiyorsa artık, ya da şunu atacağım. Yok ya, bu daha iyi.
Bir tane terbiyesiz arkadaşımız var, gelip benim kilimi çalıyor. T-Rex meyvesini yemiş bir arkadaşımız. Aa. Öldürme. Lan deprem oldu sanki.
Ya adam eşyalar... Adam yine tek attı. Evet.
Adamda Light 2 var ya. Keşke ben de.
Şimdi birazdan videoyu sonlandıracağım ama rüzgarsız sonlandırmayı planlıyorum.
Hey, beni birazdan sonlandırma ya. Daha kasacağım.
Aa! Adam duvarda kaldı.
Ben sonlandırma, bir de daha çok yapalım yani.
Adam duvarda kaldı. Boks makinesi gibi.
Lan beni öldürmemeli.
Gıdım canı var. <gasps> Bitti.
Adam tüm bounty'mi aldı be.
12 tane istatistiklerim var. Hepsine cana basacağım. Güzel. Burada 4 tane refund aldım. Onu da yiyeyim. Ünlem geldi. Şimdi hangi adaya gideyim Rüzgar? Ve 35 bin param var.
Rastgele bir görev var.
35 bin.
Rastgele bir görev al.
Tamam. Şimdi rastgele bir görev aldım. Şunu alayım bir dakika, elleme. Ya.
Ya ben bekle.
Tamam, korsanlar diyorum.
Ha.
Tamam.
Onayladı.
Tamam.
Şuradan artı işaretine bas. İşte bunu terk etti.
Tamam.
Şimdi çölüne gidebilirsin. Çöl bölgene.
Tamam. Nerede o? Şurada.
Pusu da şurada. Gösterdim sana her şeyin yerini, beni uğraştı.
Artık bundan sonra bir tane alacağım. Sonra boş vereceğim. Sonra artı diyeceğim, anladım. Teşekkürler. Artık bundan sonra daha da iyi anladım. Evet, ben bedava olanı kullanmak istiyorum. Bence tekneler şimdilik. Teşekkürler canım. Bu tekneler hızlı gitmiyor mu ya? Of of.
Paralı tekneler daha hızlı gider. Ne kadar pahalı.
Bir metre bir metre gidiyor neredeyse bir saniyede. Of, 180 saniye bekleyeceğim. Bu arada videoyu şimdi kapatacağım. Denizde kapatmayı planlıyorum. Ayrıca belki video önce sonrasında belki kasabilirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Rüzgarı şu an görüyorum ve 4184 mü vurdun lan sen? 5240 vurdun. Yani onun için size görüşürüz diyorum. Neyse, bu ilk videomda teşekkürler. İlk videom neydi aslında? Dördüncü videom gibi bir şey sayılır. <laughs> Size görüşürüz. İyi günler. İyi akşamlar.
Hoşçakalın.
Bye. Bye bye.